Özgür. Toprak. Hava. Yine hissedebiliyorum. Yine nefes alabiliyorum. Seni yendim sonunda.
Wally nerede? Ona ne oldu?
Birileri onun yerini alana kadar gökleri bırakamayan Yunan efsanesi Atlas gibi. Wally hız gücünde benim yerime geçti. Beni bilirsin. Güzel efsaneleri severim.
Yerini mi aldı?
Flashpoint'i yarattığında istemeden geri dönmen için gerekenleri verdin bana.
Wally.
Wally'yi çocuk Flash'a dönüştürme fikrini verdin. Gençliği ve egosu müttefikim oldu. Ünü ve hızına o kadar dalmıştı ki tuzağıma koştuğunu göremedi bile. Çok üzgünüm Flash.
Onu nasıl çıkaracağım?
Wally gitti.
Onu nasıl çıkaracağım?
Sonsuzluğun ebedi boşluğunda acı çekiyor. Barry Allen'ın kurtaramadığı bir kurban daha.
Seni öldüreceğim.
Hayatımı alacak gücün olsaydı bunu gelecekte yapardın. Ama Barry Allen öldürmez. O iyi bir adamdır. Joe'nun büyüttüğü çocuk. Iris'in sevdiği adam. Senin her şeyin var ve hiçbirini hak etmiyorsun. Gelecekte olduğu gibi bu şehri yok edeceğim. Böylece gerçeği göreceksin Barry. Ve sonra bana tanrı gibi davranacaksın.
Sen Tanrı değilsin. Kimsin sen?
Ben geleceğim Flash.
Yüzünü göster.
Seni öldürmeyi çok istiyorum ve öldüreceğim. Ama biraz daha yaşaman gerek. Iris'in öldüğünü görecek kadar.
Aa!
Bıçak organlarına saplanmamış.